Zihninizde durdurulması gereken çok fazla soru var. Zihninize sürekli saldıran çok fazla düşünce var. Bu düşüncelerinizi sakinleştirmeniz ve durdurmanız gerekiyor. Zihniniz ne kadar sakin olursa karar verme mekanizmanız o kadar güçlü çalışır. Hayata o kadar sıkı tutunursunuz. Zihniniz ne kadar sakin olursa etrafınızı o kadar doğru algılarsınız ve tam algılarsınız. Yani gerçekten bulunduğunuz anda olursunuz ve gerçekten yaşamaya başlarsınız. Yani şimdide olmak ve şimdiyi yaşamak işte tam da bu. Zihninize sürekli saldıran o problemleri durdurmak için birkaç önerim olacak sizlere. Şu ana kadar zihninize saldıran bütün problemler sizi alıp bir noktadan diğer bir noktaya sürekli götürüyordu. Yani size her saldırdığında sizi istediği yere götürebiliyor. Yani düşünceler size her geldiğinde, yani olumsuz düşünceleri her düşündüğünüzde ya da düşünmek istemeseniz bile zihninize her saldırdığında sizi istediği yere çekiyor. Yani bir timsahın ölüm sarmalı gibi sürekli sizi en aşağıya doğru çekiyor. Yani işte tam da burada düşünceyi, ya size saldıran o düşünceyi fark etmeyi seçmelisiniz. Onu tam olarak fark etmek. Onun bir parçası olmak değil, onu fark etmek. Onu fark etmenin birden fazla yöntemi var. Daha sonra sizlerle bunu kısa kısa paylaşacağım.